Sayın Savcım siz verdiğiniz karara vicdanen rahat mısınız onu sorayım. Ben ömrü hayatım boyunca hiç vicdanen rahatsız olacağım. Bir iş hiç yapmadım. Hiç öyle bir karar vermedim. Yaptığım tüm işlemlerin her zaman arkasındayım. Her zaman her ortamda o noktada savunurum. Yoksa savcılık makamı savunma makamı değildir. Ben, ben dava açıyorlarmış. Yani bana dava açıldığı için. Atabiliyor muyum? Dava açıldığı için. Adliye'ye gidip gidersen yazını salmaya etme durumunda kalırsam tamam, sözü salmam. Bunların hepsini yazarım. Hepsini söylerim. Siz de beni ararsınız. Size de anlatırım. Bana kimlerin rüşvet teklif ettiğini de anlatırım. Bana cihaz baskılarda kimlerin bulunduğunu da anlatırım. Rüşvet rüşvet de oldu. Ondan sonra damarı gelince söyleyeceğim. O dosyada bana rüşvet teklifinde bulunanlar bugün televizyonlara çıkıp utanmadan etiketikte etiket konuşuyorlar. Ben ben köprüler atarım. Ben şu meslekte meslek hayatım boyunca hep zenginmiş, yok karşındaki adam güçlüymüş, arkasında şu var, hiç umurumda olmaz, hiç olmaz. Hiç ona bakma. Ben dosyaya bakarım, eyleme bakarım arkadaş. Hiç hayatım boyunca, ben size şunu söyleyeyim, ben şu meslekte hayatım boyunca, 20 yılım boyunca hep şerefimle çalıştım, hep düzgün iş yaptım. Bir tane, bakın katıttı, katıttı bir tane yanlış iş yapmadım, 20 yıl boyunca. Ama zaman her türlü hata, hata olabilir, fark etmesin. Bir lütfen yaparsın. İnsana aittir. Fakat bilerek kasıtlı talimat da benim o dosyada talimat da bir iki yaptığımı bulsunlar. Bilerek yanlış bir şey yaptığımı bulsunlar. Benim bana gelen evrak dışında bir yere ekleme yaptığımı, çıkarma yaptığımı bulsunlar. Tamam mı? Ondan sonra kardeşim beni alsınlar. Ben bir köpüden atarım kendimi. O tapelerin montaj olduğunu, montaj olduğunu, birbirine ekleme olduğunu ortaya koysunlar. Ne demek ki sadece böyle montaj yapmış. Ben o montajla yaşayayım. Hadi görelim. Öyle geyik geyik ııı ee, soyut bir şekilde şuraya montaj yapıldı. Buna şu ekler bile olmaz. Somut koyacağım. Diyesin ki bunun orijinali bu. Ekleneni budur. O ev faya gitti, kasa gitti. Hani kapalı kapılar arasında olmuş bir şey yok. Yargılaması alemli oldu. Herkesin bir kanaati var. Iıı ee, herkesin gördüğü şeyler var, söyleyemediği şeyler var. Yani onlar diyor ki biz bir zafer kazandık. Bizim e, bu işte suçlu olmadığımız akla ortaya çıkmış oldu. Biz aklandık. Ben de, ben de öyle görmüyorum. Ben de diyorum ki bu insanlar bu işleri yaptı. Ortaya çıktı. da çektiler. hapislerinde de yaptılar. Ondan sonra he, şimdi de bu kararlar verilmiş. Bu kararların da o mahkeme tarafı nasıl ki infaz edilmedi bir karşılığı olmadı hukuk zeminde. Ha, yattılar ama Hı. yattıklarıyla kaldılar tabii yattılar içeride. <laughs> vardır. Hmm. O tabelere bakarak kim diyebilir ki bunlar bu suçu işlemedi? Tam senin kendi ağzından kullanıyorum. Bana onay veriyor musun? O, onay veriyorum. Sorun değil. Evet tabii daha uzunu var. Ee...